Değerli müşterimiz, 30 yıllık tecrübesi ve uzman kadrosuyla Ata Yatırım'ın sizler için hazırladığı gündem notlarını dinliyorsunuz.
Günaydın arkadaşlar, günaydın sevgili yatırımcılar. <clears throat> Herkese güzel bir çarşamba günü diliyorum. Senenin bu ikinci trading gününe başlarken global piyasalarda zayıf bir seyir olduğunu söyleyebiliriz. Özellikle Uzak Doğu piyasaları zayıf devam ediyor. Hong Kong ve Çin geçen senenin tamamını oldukça kötü tamamladıktan sonra bu senenin ilk iki gününde de negatif şekilde ayrışmaya devam ediyor. Dün ABD piyasalarında da hafif bir satış baskısı vardı. Özellikle bu muhteşem yedili denen bildiğimiz işte bu Amazon, Tesla'lar, Nvidia'lar vesaire, Meta, eski Facebook gibi geçen seneki Nasdaq'taki rally'yi sürükleyen hisselerdeki zayıflık ABD piyasalarında da biraz satışa sebep oldu. Bugün de başlarken baktığımızda vadelilerde hafif eksi bir seyir var. Son iki ayda Kasım 1'den itibaren ABD piyasaları global piyasalardan çok pozitif ayrışmıştı. O yüzden biraz kar satışlarının olmasını normal karşılamak lazım. Çin'de ise zayıf veriler o piyasayı etkilemeye devam ediyor. Genelde baktığımızda çok kötü giden bir sene ardından yeni senede kötü giden piyasaların toparlamasının ihtimali yüksektir. Ama tabii ki bunun bir dayanağının olması gerekiyor. Bu da nedir? İşte ekonomik büyümenin tekrar kendini toparlamaya başlaması. O olmadan da açıkçası Çin piyasalarında bir geri dönüş zor gözüküyor. Çin yeni yılı olduğu zaman da belli bir süre zaten oradaki aktivite azalmaya devam edecek. Bugün önemli veri olarak içeride 2023 yılının son enflasyon verisini bekliyor olacağız. Aralık ayı beklentisi Ata Yatırım olarak %2.9. Tahminimiz piyasa beklentisi %3. Bu tahminler doğrultusunda geldiği zaman seneyi yaklaşık %64.7, 64.9 piyasa tahminlerine göre bir noktada kapatıyor olacağız.
22'yi de aşağı yukarı aynı seviyelerde kapamıştık. Hatırlayacaksınız, orada da 64.27 ile kapadık 2022'yi. İki çok kötü sene enflasyon karnesi açısından birçok dinamiği bozan, ücret, gelir dağılımını bozan iki sene oldu maalesef. Bunun da etkilerinin geçmesi birkaç yıl olacak açıkçası toparlayabilmemiz. Umuyoruz gelecek senenin sonuna geldiğimizde enflasyon hedefleri tahminlerin de orantılı olarak %40'lara ya da daha altına düşer. En büyük risklerden bir tanesi enflasyonun yavaşlamayan tüketim dinamikleriyle birlikte yavaşlaması olarak görüyoruz biz açıkçası. 2023 artık geride kaldı. Dediğim gibi 2024 enteresan aylar olacak enflasyon dinamikleri açısından. Bizim son 4 aydır Ocak 24 için olan tahminimiz %5.6. 5.6 gelirse ne olacak? 64.73'ten sene sonunda 63'e geriliyor olacağız. Aslında son 3 ayda enflasyon kabaca 3-3,5 bandına oturmuş durumda. Ama Ocak ayında biliyorsunuz <clears throat> idari bir takım zamlar mecburen yapıldı. Bunların etkisi her zaman yüksek olarak, yüksek Ocak enflasyon olarak geliyor. Geçen sene %6.65'ti. O yüzden biz de bu sene 5.6'lık bir tahminimiz var. Ondan sonraki aylar yine Şubat'ta 3.20 ve ondan sonra 2.5 bandında devam etmesini bekliyoruz Mayıs ayına kadar. Ondan sonra %1 aylık enflasyonları tekrar görüyor olacağız. Onun dışında baktığımızda evet biz geçen seneyi özellikle son 4 ayını borsa tarafında daha kötü negatif ayrışarak tamamladık. Özellikle Aralık ayı oldukça hayal kırıklığı yaratan bir aydı. Aralık ayının sonunda da işte bizim piyasaya has bir takım dinamikler gübre fabrikaları özelinde yatırımcı moralini oldukça bozmuştu. Geçen cumadan beri hafif bir toparlanma görüyoruz. Senenin ilk işlem gününde de biz bu sefer global piyasalardan biraz daha pozitif ayrıştığımızı gördük açıkçası. Bir Önümüzdeki seneyle ilgili tahminleri tekrar hatırlamamız gerekirse açıkçası beklentiler enflasyonla paralel bir beklentimiz olduğunu söyleyebiliriz. 11.200 gibi bir hedef var sene sonunda. Tabii ki hedefler sene içinde değişiyor. Sene başındaki hedefler her zaman dinamik, hem global hem de iç konjonktürdeki değişikliklere göre hedefler hem kurda hem enflasyonda hem endeks ve şirketler için konulan hedef tahminleri değişebiliyor. Seneye başlarken bu noktada enflasyonla paralel bir getirinin olmasını bekliyoruz. 2024 kolay bir sene olmayacak. Özellikle ilk birkaç ay birçok farklı dinamik var. Ama makro tarafta baktığımızda işte, enflasyon muhasebesinin uygulanması, devam eden yüksek faiz ortamında TL faizlerinin yatırımcılar için önemli bir alternatif olması, son 4-5 ayda borsaya yeni gelen yatırımcıların yaşadığı hayal kırıklıklarından dolayı çok hızlı artan yatırımcı sayısında özellikle son 1-2 haftada gördüğümüz enteresan hızlı düşüşler açıkçası önümüzdeki dönemde bir takım dinamikleri etkileyeceğini düşünüyoruz. Buradaki hisse seçimi her zaman önemli olmaya devam edecek. Hangi sektörler, önce sektör bazında bakıyoruz. Türkiye'nin içinden geçeceği makro konjonktürle öne çıkabilecek bu sektörlerin içinde de tabii ki spesifik hangi şirketler diğerlerine göre kendi sektörlerinde de daha iyi getiriler sağlayabilecek araştırma departmanlarının önerileri hep bu yönde şekilleniyor. Dediğim gibi enflasyon önemli. Onun dışında bir de çok kısaca dış ticaret açısından bahsetmek istiyorum. Çünkü hep bize sorulardan bir tanesi kur tahmini ne olacak? Tahminleri son 5 senede bizi hep ciddi şekilde yanıltan şekilde gelişti maalesef. Uygulanan dengesiz para politikaları sonucunda Türk lirası ciddi şekilde para kaybetti, değer kaybetti. 2022'de en çok değer kaybettiği yıllardan bir tanesi oldu maalesef. Bu dönem içinde biz tasarrufa değil tabii ki tüketime doğru yönlendik. Neden? Çünkü Türk lirası olarak tasarruf etmenin hiçbir mantığı yoktu. Faizler çok düşüktü. Krediye ulaşım kolaydı. Bu dinamik değişti. Şimdi dış ticaret açığımız bizim geçen senenin sonunda 110 milyar dolardı. Yani kabaca baktığımız zaman aylık 10 milyar dolarlık bir rakamdı. 110 milyardan 2020'de yıllık olarak en yüksek 122 milyar dolara kadar çıktı. Ve seneyi 106 milyar dolar bir açıkla kapadık. Yani en pik noktasından yıllık dış ticaret açığı 16 milyar azaldı diyebiliriz. Şimdi dış ticaret açığınız varsa, yani ithalatınız bu kadar daha fazlaysa ihracatınızdan, bunu bir şekilde finanse etmeniz, bunun karşılığını bulmanız gerekiyor. Yani ihracat yapmışsınız, hala böyle bir açık kalmış ortada. İşte bunun turizm gelirleri, yabancı yatırımcıların getirdikleri portföy veya doğrudan yatırım gelirleri. Onun dışında şirketlerin borçlanmalarıyla finanse ediliyor bankacılık veya reel sektör şirketlerinin. Şimdi baktığımızda aylık dış ticaret açığı kabaca 6 milyar dolarlara geriledi. Bunda enerji fiyatlarındaki düşüşün önemi var. Ama aynı zamanda tabii ki kontrolden çıkmış altın ithalatı da aynı şekilde biraz daha toparlanmaya başladı diyebiliriz. Bu gidişle baktığımızda kabaca 2024'ü umuyoruz 70-80 milyar dolarlık, yani 2023'e göre yaklaşık 20-25 milyar dolarlık bir dış ticaret açığı azalmasıyla tamamlayacağımızı ümit ediyoruz. Bu kur üzerindeki baskının azalmasındaki en önemli faktör bu olacak. Bunu hiçbir zaman unutmayalım. Dış ticaret açığımızı ne kadar azaltabilirsek TL üzerindeki baskı o kadar azalır. İkinci faktör de dediğim gibi dinamiklerden bir tanesi TL faizleri ve KKM'den çıkış akımları olacak. O yüzden biz baskının TL tarafında çok ciddi olmayacağını düşünüyoruz. Bu TL'nin değer kaybetmeyeceği anlamına gelmiyor. Kabaca enflasyonla, yani aylık %2,5-3'lük devalüasyonların devam etmesi bizce makul gözüküyor. O da son 2 ayda gördüğümüz kurdaki hareketle korele bir şekilde devam ediyor. Bugün de baktığımızda %29.78, işte kabaca bir hafta 10 gün sonra 30'lu seviyeleri görmemiz dolar TL'de de çok şaşırtıcı olmaması lazım. Seneyi de 40-35 bugün itibariyle olan 2024 tahmin sene sonu tahminimizde 40-35 çıkabileceğimizi tekrar hatırlatmakta fayda var. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Hepinize iyi seanslar, iyi çalışmalar.
Evet, merhabalar, günaydın. Geri alım programını sonlandıran birkaç tane şirket var. Gelecek Varlık Yönetimi, Suwen Tekstil ve İş Yatırım Menkul Değerler. Bu üç şirket de geri alım programını sonlandırdığını açıkladı. Onun dışında MLP Sağlık yine dün devam etti geri alım yapmaya. Çok düşük bir şey. 4,5 milyon TL'lik yine bir alım yapmış. Tamamlanma oranı %67'ye ulaştı. Tüpraş'la ilgili dün Aralık ayı marjları açıklandı. Ondan bahsedebiliriz aslında kısaca. Çok detaya girmeden dizel marjları geçen ayın hafif altında, jet yakıtı da hafif altında. Ama dediğim yani daha önceki aylarda çok iyi olduğu için yani çok hafif bir zayıflama çok normal. Hala çok yüksek seviyelerde, onu söyleyebiliriz. Yani normalde dördüncü çeyrek bu dizel ve jet yakıtı marjlarının en düşük olduğu çeyrekler. Evet, ona rağmen son 5 yılın oldukça üstünde gidiyor. Benzine gelince benzin tarafı yatay kalmış geçen aya göre. Fuel oil tarafı da daha iyi. Yani genel olarak baktığımızda bir önceki ayın hafif altında olmasına rağmen dediğim gibi dördüncü çeyrek için yine de oldukça iyi marjlar. Tüpraş için buradan çıkarımımız ne olabilir dersek dördüncü çeyrek şu ana kadar rafineri marjları bizim istediğimiz, beklediğimizin oldukça üstünde geçiyor diyebiliriz. Benim Tüpraş'ın koyduğum rafineri marjı aslında dördüncü çeyrek için 9 dolardı. Ama şu anda Aralık da belli oldu artık 12-13 dolar bandında gelecek gibi görünüyor. O da tahminime göre yani bir 50 milyara yakın bir net kar demek yıl sonu için, Tüpraş için. Onun da işte %80'ini dağıtacağını varsayarsak 40 milyar liralık bir temettü beklentimiz var gibi şu an için. Temettü verim olarak da %14'e geliyor. Tüpraş şu anda en çok beğendiğimiz hisseler listesinde kalmaya devam ediyor. Onun dışında Aygaz yine dikkat çeken bir hisse. Tüpraş'a göre de geride kaldı, endekse göre de geride kaldı ve onun da yine dördüncü çeyrekte LPG fiyatları iyi gitti. Zaten ana işi de bildiğiniz gibi LPG dağıtımı. Kargo işi yine biraz zayıf gitse de yine de LPG işi iyi gittiği için kompanse ediyor o tarafı ve yine de dördüncü çeyrekte yine iyi bir FAVÖK rakamı, satış ve FAVÖK rakamı göreceğiz gibi görünüyor Aygaz tarafında. Ve dediğim gibi ucuz kalan bir hisse. Aksa Enerji yine tabii enerjiler için en çok beğenmeye devam ediyoruz. Hep 30 liralar şu anda hala çok çok iyi seviyeler. Yani o inanılmaz bir fırsat görüyoruz o tarafta gerçekten. 2024'ün 2023'ün çok geride kalan kağıtlarından ve yani 2024'te çok daha iyi olmasını bekliyoruz. Alarko ve Aksa Enerji, Aksa Akrilik de mesela ilginç geliyor şu seviyeler. Hele Alarko için şunu söyleyebiliriz. Yani şirketin karlılığında hiçbir sıkıntı yok.
Aile üyelerinin satışları olmuştu geçen aylarda. Onlar biraz sanki zayıflattıysa ama karlılık olarak Alarko hala iyi gidiyor diyebiliriz. Dördüncü çeyrekte yine Alarko'da iyi bir kar göreceğiz gibi görünüyor açıkçası. Yani faaliyetlerinde hiçbir sıkıntı görünmüyor şu anda Alarko'nun, öyle söyleyebiliriz ve 90 liraya kadar hani gerilemiş bir hisse olarak dikkat çekiyor. Onun dışında Aksa Akil'i de beğeniyoruz. Yalnız o son iki gün, daha doğrusu dünden önceki iki gün çok iyi yükselmişti. Çok hızlı yükselmişti. Dün düzeltme yaptı aşağıya doğru. Aksa da takip edecek hisseler listesinde olmaya devam ediyor. Oradaki karlılıktaki iyileşmeyi gözlemliyoruz ama çok ciddi bir hızlı bir iyileşme yok açıkçası Aksa Akrilik tarafında. Yavaş yavaş bir iyileşme var fiyatlama tarafında ve karlılıkta. O yüzden de onu ilk 12 hisseye koymamıştık ama o da aslında yani orta uzun vadede yine beğendiğimiz bir hisse Aksa Akrilik, iyi yönetilen ve karlılığını koruyabilen, yani zayıf dönemlerde bile iyi kar edebilen yani bir şirket olarak aslında beğendiğimiz bir şirket. Tüpraş, Aksa Akrilik, Alarko, Sabancı Holding, Aygaz, bunlardan bahsettik. Bunlar şu anda benim dikkatimi çeken benim taraftaki hisseler olarak öne çıkıyor. Bir de şundan bahsedebiliriz belki, yani ODAŞ'ta mesela ilginç bir hareket görmüştük. Çok ciddi bir satış yemişti hisseler. 14 liralardan 8-7,5 liralara kadar gelmişti. Şimdi son bir haftadır bir çıkış trendine girmiş görünüyor ODAŞ'ta. O tarafta üretim olarak baktığımızda elektrik üretim tarafı 4. çeyrekte, yani 3. çeyreğin de üstündeydi aslında. Yani o açıdan faaliyet olarak ODAŞ tarafında pek risk görmüyoruz. 4. çeyrekteki FAVÖK rakamı 3. çeyrekten büyük ihtimalle daha iyi olacak gibi. O açıdan da bu seviyeler aslında yani çok önerdiğimiz bir hisse olmasa da dikkatimizi çekiyor açıkçası. Yani bu 8,5 liralar uygun fiyatlar gibi görünüyor açıkçası değerleme olarak da. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Teşekkürler.
Arkadaşlar günaydın. Ben de birkaç şeyden bahsedeyim. Öncelikle dış ticaret tarafının böyle satır aralarına bakmakta fayda var. Biz yansıttığım tabloda da göreceğiniz üzere sektörel bazda da bakarak bir şey çıkarmaya çalışıyoruz. İhracat tarafında ne var diye biraz böyle biraz daha ete büründürmek açısından size şunu ifade edeyim. Şu gördüğünüz ana sektörler ve Türkiye'nin dış ticaret açığı 109'dan 106'ya geriledi. Yani ne oldu? 2023 yılın tamamı için derseniz gittik biz enerji tarafında 27 milyar dolar daha az fatura ödedik. Bakın 27 milyar dolar az fatura ödedik. Bunun karşılığında gittik ne yaptık? Araba aldık, 10 milyar ödedik. Makine aldık, 4 milyar ödedik. Yani bu dış ticaret açığı olarak söylüyorum. Demir çelik şey yaptık, ithal ettik. Net bu <laughs> rakamlar 1-2 milyar. Değerli metaller 7 milyar. Plastik ne yapmışız? Mesela ihracat yapmışız. Gitmişiz yine beyaz eşya, elektronik ithal etmişiz. Diğer işte tekstilde falan da gördüğümüz kadarıyla artı bir şey yazmışız. İşte bu ne anlama gelir derseniz, bunu tek başına okursanız bir şey ifade etmez. Ama yine Aralık rakamına bakalım arkadaşlar. Burada enerji 1.6 milyar daha az fatura ödemişiz. Bakın yani çok enteresan bir yıldan geçiyoruz. Bu yani Türkiye'yi sindirmek açısından çok önemli bir veri. Ve bu Aralık bitişi itibariyle gitmişiz, ne yapmışız? Yine otomotive şey yapmışız, dağıtmışız. Biraz otomotiv hala bu arada otomotivde biz normalde böyle bir yıldan sonra krizdik. Hiç şaşmaz geçmiş yıllarda. Fakat öyle bir enerji faturasında düşüş, yani şunu görüyor musunuz? 16-10 milyar dolarlık bir finansman gerektiriyor mesela otomotiv. İç talep şuraya bakın tam yıla acayip bir şekilde bir şeyleri finanse ediyoruz. Ama ne olmuş? Enerji maliyetleri bizi korumuş. Yani cebinizde daha fazla para olunca, pardon, cebinizde bir daha net bir para olunca ne yapıyorsunuz? Bununla gidip tüketiyorsunuz. Aralık ayına dikkat çekin. Birkaç aydır dış ticarette daha da düzelme var. Enerji yine bizi desteklemiş. Otomotiv tabii rekor, Aralık'ta da rekor rakamlar göreceğiz. Diğerlerinde bir de şuna dikkatinizi çekmek isterim. Şu 7 milyar var ya, altın ithalatından kaynaklanıyor. Bu yılın ilk 4 ayında inanılmaz derecede yüksekti. Yani şu açık. Yani ilk 4 ayda biz ne yaptık? Sürekli güvence maksadıyla ekonomide güven kayboldukça ithal ettik. 7 milyar. Şimdi bu kapanıyor farkındaysanız bakın 1.4. Enerji ile altın aynı yöne döndü. Yani bu aslında enerji bizi çok bize ısırmazsa diğer taraflarda iç talebinde biraz dengeleceğini düşündüğümüzde bizi kurtaracak şey yine ihracata doğru gidiyor.
Dediğim gibi bunu biraz böyle sokaktaki insanlara anlatır gibi anlatmak açısından yani bu altındaki öğeler içerisinde bakarak yani çünkü olmayan parayı harcayamıyorsunuz ne kadar hayal kursanız da. Enerji düşük gitti. Altın korkusu azaldı. Altın korkusu azaldığı için de biz orada artık ithal etmiyoruz. Yastık altına koymuyoruz ki orada ciddi bir varlık var. Türkiye'de 300 milyar dolardan bahsediliyor. Sonra bu dengeye ulaşmış durumdayız. Yani bizim hala şu anda bakarsanız %79 ihracatı ithalatı karşılama oranı fena rakamlar değil ama 2024 yılında ihracat toplanmasa bile, statüko devam etse bile dış ticaret açığının belirleyicisi iki unsur olacak. Yine iç talepteki durum. İthalat yapacağız mı? Ne yapacağız ki? Gördüğüm kadarıyla hükümet politikaları da ithalatı azaltmaya yönelik bir şey içerisinde. <clears throat> Bunu neden sektör bazlı uzun uzun ifade etme ihtiyacı duydum? Yani bir normalleşmenin sinyallerini alıyoruz. Altın tarafındaki önemli enerji, zaten diyorum ya, dışsal etki. Sadece şunu unutmayalım, geçen yılki balayımızın en önemli sebeplerinden biri de enerji tarafıydı. Enerji tarafında çok büyük hareket olmadığı sürece biz diğer taraflarla birlikte artıları bile yaşayabiliriz. Çünkü ülke olarak bizim en büyük sıkıntımız enerji bağımlısı olmamız. Türkiye kendi kaynaklarını da üretiyor. Başladı. Yani buna inanalım ya da inanmayalım ama Gabar'da 2023 yılında bizim toplam ihtiyacımızın %3'ü, 2024'te de %10 oranında Türkiye'nin ihtiyacını, petrol ihtiyacını karşılayacağı yönünde bir bilgi var elimizde. Bunu da bizzat Mehmet Şimşek'in söylediği, yani kaynak olarak ne diye sorarsanız bu taraf. Ama tabii ki yeterli mi? Tabii ki değil. Bunu ifade edeyim. Gelelim bizim piyasamızdaki duruma. Sentiment tarafına bakarsanız sentiment toparlanıyor. Orada bir şey var. Yani ne var? Bayağı bir psikolojik baskı yaşanan birkaç hafta yaşadık piyasa kapanmadan önce. Özellikle gübre fabrikalarında normalleşmeyi görüyoruz. Ve algının da dün de orta noktada olduğunu görmüştük. Yine toparladığını görüyoruz. Sentiment endeksi de kendisini yukarıya doğru atmış. Yani rakamlar zaten endeksle birlikte hareket eden. Burada dikkatimizi çekenlerden işte Turkcell var, Koç Holding var. Yani Alarko var dikkati çekenlerden. Son günlerde Doğuş Otomotiv de <clears throat> dikkat çekiyor. Muhtemelen o Aralık ayındaki iç pazarla ilgili bir gelişme olabilir.
Öte yandan dikkat çekenlerden Teknosa var. Yani sentiment değeri yükselenlerden diyelim. İşte Galata Wind var. Anadolu Holding var ki biz her ortamda uygun görüyoruz Anadolu Holding'i. O tarafta onu söyleyebiliriz. Bugün enflasyondan sonra perakendelerde bir miktar hareketlenme söz konusu olabilir. Yani her yılı merak ediyoruz ama 2024 herhalde normalleşme tarihinde en şey yapacağımız, merak edeceğimiz yıllardan biri haline geliyor. Yıla temkinli başlanması inanılmaz iyi. Yani temkinli diye düşünüyorum en azından piyasaların bunun iyiye işaret olduğunu şey yapıp göreceğiz. Adım adım gidip biraz daha bilgiye dönen bir piyasa, rastgele piyasa eğiliminden çıkma da söz konusu. Şimdilik söyleyeceklerim bu şekilde.
Bu kayıtta yer alan yatırım, bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Sağlıklı ve bol kazançlı günler dileriz.